Oyun günlüğü kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda Eda, Eda var, Eda İşko var. Onunla beraber Fall Guys Ultimate Knockout sezon dört oynayacağız. Hoş geldin Eda'cığım.
Hoş bulduk.
Evet, Season'la başlıyoruz. Burada arkadaşlar video sevdiyseniz bol bol like atın, abone olun ve bildirim zilini açın lütfen. Bakalım tekrarlilerde ne gibi sıkıntılar yaşayacağız.
Burada iki tane final var.
Evet. Co-flight kırk dört kişi. Hoş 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 hoş. Dengenizi bozarım be kardeşim. Çekilin. Dengenizi bozarım. Harbi dengenizi bozarım ha. No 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 no. Düş oğlum ha. Adamlara bak. Uçuyorlar, kaçıyorlar, bir şey yapıyorlar. Ya bir şey değil mi? En öndeki adam benim şu an. Kimse geçemez beni. Benden daha iyi bir Fall Guys yok. Şuradan şöyle bozalım. Bunu şuradan sarıyı bozalım.
Abi, abi bu diğerinkinden daha kolay herhalde ha?
Efendim. Evet. Evet arkadaşlar, ben bunun bir iki videosunu çekmiştim ama ben orada kafayı yemiştim. Delirtmiştim kafayı iyice. Ben birinci olmalıyım. Hayır, no.
Abi zaten birinci olacaksın.
Yok adam, önümüzde biri var. Şey olduk. Şey şey. Aa, adama bak. Ne yaptı? Hareket yapalım mı bak?
Yok yok değil. Geç.
Geçelim mi? Tamam neyse geçiyorum ben. <laughs> Eda'nın sözünü dinleyeceğim. Evet. Altıncı oluyoruz herhalde ya da beşinci.
Abi başka yere bakalım mı?
Olur. Bak.
Tamam buraya evet.
Bak. Pekala, bunu izliyoruz. Evet, Last Rocking Door.
Çocuk adam. Bakın çocuk adam.
Çocuk adam düştü, çocuk adam.
Aa, takımı oldu. İkiz kardeşler.
Evet bakın, e, şurada şey var, ikizi var tamam arkasında. Aynı saçlara sahipler. Bak kayacak kayacak kayacak. Demiştim.
Aa, panda.
Dur, balalım o. Aa bakın koala. <laughs> O, o oradan izliyor adamları. Merhaba. Egzersiz yapıyor. Evet, otuz kişi Flight oldu. kırk dört kişi olacakmış. Bu arada arkadaşlar videoyu sevdiyseniz bol bol like atın, abone olun ve bildirim zilini açın. Yor yorumlara da oynamamı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Ve yakında şunu duyurayım. Yakında Secret Neighbor'ın yeni bölümü e, gelecek, gelebilir. Haberiniz olsun.
Onu biz yükledik değil mi abi?
Evet, yüklemiştik. Bakalım izliyoruz.
Evet.
Kurbağa tipli adamı.
Kurbağa değil. Pan, panda.
Panda mı? İyi tamam, panda olsun. Eda ne derse o.
Panda çünkü çünkü kafasında
Evet, bitti. Maçımız bitti. Oyunumuz bitti. Neyimiz bittiyse. Evet. Yanımızda ananas var. Ananas. Ananas adam. Ananas adam. kırk dört kişi remaining.
Aa, burada da ikiz kardeşler var.
Evet bak e, iki tane Among Us karakteri var şurada.
Yumurta kafalar.
Evet, ikisi de yumurta kafalı. Kafasında yumurta yumurta kırmışlar. Aa, perfect match. Eda sakın kafamı karıştırma, olur mu?
Evet.
Burada e, altımızda çıkan meyveleri e, meyveleri, sebzeleri ezberliyoruz.
Olur.
Ekranda görülen, e, söylenilen meyveye e, yardırıyoruz.
Biz neredeyiz? Ha, şuradayız. Biz buradayız.
Tamam. üç, iki, bir. Tamam. Bir dakika. Burası elma, karpuz. Elma, karpuz. Elma, karpuz. Elma, karpuz. Elma, karpuz. Burada yorumlarda en sevdiğiniz meyveyi yazın. Elma, karpuz. Elma, karpuz. Elma, karpuz. Hadi elma, karpuz. Elma. Şurası. Lan tutmayın beni he. İttirmeyin, ittirmeyin, ittirmeyin. Tamam, şuraya da geçebilirim he. Yaşasın. Pekala şimdi. Ee, şimdi çık bir çık. Heh. Portakal, elma, karpuz, kiraz. Portakal, elma, karpuz, kiraz. Portakal, elma, karpuz, kiraz. Portakal, elma, ki, karpuz, kiraz, karpuz. Tam üstündeyim. Arkadaş başka karpuz mu yok? Herkes buraya geldi. Çekilin. İttirmeyin sakın. <laughs> Bir tane Japon düştü aşağıya. Portakal, e, bir dakika. Muz, kiraz, elma. Bir dakika.
Elma, muz.
Eda kafamı karıştırma bir. E, dur çık.
Elma, muz.
Ka- e, karpuz, muz, kiraz.
Kiraz,
Üzüm, üzüm nerede? Üzüm nerede? Herkes şuraya koşuyordur. Herkes buraya koşuyor. <gasps> Buraymış, buraymış. Abi adamların koştuğu yere gittim he. Quaflight. Quaflight. Quaflight olduk Eda, kazandık.
karpuz, muz.
Evet.
Elma, muz, muz.
Senin en sevdiğin ee, senin en sevdiğin meyve hangisi Eda'cığım?
E hepsi ne olacak?
E, sordum sadece. Mesela benim en sevdiğim e, e, benim en sevdiğim meyve karpuz. Şu anda tam mevsimi ya da mevsimi gelmek üzere, bilmiyorum. Evet. Uzay parkuru yapmamız lazım.
Uzay, uzay parkurunda arkadaşlar şuradan gidiyor abim.
Sky İstanbul. Evet. E, ben sağdan soldan gidiyorum.
Tabii orta
O ortası zor biraz ya.
tabii.
Ortasını fazla önermiyorum.
Bütün adamlar oraya deniyor değil mi abi?
Evet. Şimdi sen benim dikkatimi dağıtma. Sen bana bak, tamam mı?
Hı?
Öndeyim. Ay önde değilim de şeydeyim. Ortadayım. Çekil.
Gerçekten kostümüm şekil, önümden çekil. Oh. Tepe taklak düştük. Şuradan şöyle. İttirmeyin, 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 ittirmeyin. İttirmeyin yahu.
Abi orada
Ayıp, ayıptır, günahtır. Tövbe tövbe. Vuracak, vuracak. Ben biliyorum vuracağını. Yıldız atmayın, sakın yıldız atmayın bak. No no no. Ya yok artık. Yok daha neler ya. Çok kötü oldu bu. Çekilin bir. Arkadaşım bir çekilin. Ama yıldızınıza ben başlayacağım şimdi. Şuradan yol verilecek. Şuradan.
orta.
Şuradan.
Şuradan sağa.
Boksör çekil önümden boksör. No no no. Açın şu yolu. Ha. Şuradan gideceğiz ha. Ye, kay aşağı be yavrum. Kalksana. Ya kalksana bir.
No.
No no no. Ha. No no no. Ha. Sağdan soldan koş. Yardır. Hmm, burada zıplamayacağım. Zıplamamam gerekiyor.
Zıpla. Ve bir kere daha.
Süper Mario gibiyim.
Bir kere daha.
Süper Mario gibiyim.
Final.
Abi ben geçiyorum direkt. Qualiflight. yirmi beşinci girdik. Güzel mi? Eğlenceli mi?
Evet, eğlenceli.
Siz de eğlendiyseniz ve beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Evet bakalım. Keltoş geliyor, Keltoş. Keltoş babana koş. Bak şimdi bak. Harbi şu an gerçek hayattaki yani bu karakteri oynatan çocuk e, ağlamıştır. Keltoş olduğu için babasına koşmuştur. E, kaldı otuz remain. otuz kişi kaldı. otuz kişi yaşıyor hala hayatta. Bak bak. dört tane Among Us karakteri var şu an. Tıt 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 tıt. Haritamız seçiliyor. Seçildiğine geldi. Aa, Jump Climb. Burada arkadaşlar ee, süpürücü mantığı var. Yani yani basit yapabilirim.
Arkadaşlar bunun gerçek hayatta oynanması da var.
Evet. Şimdi neredeyim ben? Heh, buradayım. Burada bir taktik yapacağım. Şimdi burada bir taktik yapacağım. Yeşili sürekli kovalayacağım. Bana çarpmayın, bir tutmayın. Engel olmayın bir bana. Sürekli yeşili takip edeceğim.
on iki kişi eliminated olacakmış. Olmalıymış. Arkadaş. Dur şimdi yeşil gelecek. Yeşil geliyor. Ay birleştiler. No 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 no. Hayır hayır. No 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 no. Kalk ayağa. Hayır. No no. Eliminated. No no no. Bir eliminated olmuş. Ar- arkadaş ellerime kramp girdi. <laughs> Buz gibi oldu ya. Arkadaş. Neyse. Bir tur daha oynayalım. Abi bu nedir yahu? Bu nedir? <laughs> Sürekli düşüp düşüp duruyor benim karakter bu. Bayılıyor bayılıyor ya. Dördüncü tura gelmişim. O kadar.
Neye seviniyorsun?
Harbi karakter neye seviniyor ya? Kaybetmiş. Neyse.
Arkadaşlar karakter şöyle yapıyor.
Onlar seni görmüyor değil mi canım? Neyse tamam. Seviniyor öyle değil mi?
Evet.
Evet. kırkın üzerinde oyuncu olmalıymış. Ama yok. Ama şimdi oluyor. Burada arkadaşlar ben Brawl Stars videoları da çekiyorum. İzlemediyseniz e, izlemenizi öneririm, tavsiye ederim.
Arkadaşlar abim hep video çekiyor. Onları da izleyin.
Evet. Evet, Seesaw'la başlıyoruz.
Ama sadece aynı
Hadi lütfen önde olayım.
ama sadece
Hadi önde olayım lütfen. Ah be, arkadayım. Koş. Timsahlar çekilin, köpek balıkları. Maşallah bütün hayvan sürüsü toplanmış, bana karşı koyuyorlar resmen. Koş koş koş, dur, kayma. No! Düşüyordum ha. Çok.
arkadaş
Çekilin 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 çekilin.
arkadaş
Normalde arkadaşlar ben burada burada arkadaşlar ben normalde bu videoyu e, yalnız e, tek başıma çekecektim ama Eda rahat vermediği için, çok rahatsız ettiği için beni maalesef onunla çekmek zorunda kaldım.
arkadaşlar
Neyse. İyi oldu ya böyle ikimizin de e, oynadığı bir Fall Guys videosu. Gel gel mor. Mor gel.
Ar arkadaşlar hep abim aynı videoları çekmiyor, başka videoları da çekiyor.
Evet.
Sarıya. No sarıya ha. Şimdi sarıya ha. Burada mora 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 mora. Adam nasıl geçti ya? Kendini çarptırdı geçti bildiğin. Koş.
Aa abi geçmek üzeresin.
Evet geçeceğim tabii. Biz geçeriz kardeşim. Biz geçeriz.
Hadi abi.
Terse bakarak geçtim. Arkaya bakarak geçtim. Evet panda geliyor. Eda'nın söz ettiği o ilginç panda.
Gözlü panda gözlü.
Evet. Oh oh oh. <laughs> Adam bayılıyor sürekli. Zıpla. Koş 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 koş. Ve geçti. Ay dur geçemedi. <laughs> Koş geç geç geç. Dönüyor şey gibi, Beyblade gibi.
Abi başka bir şey.
Wiggle wiggle wiggle.
Aa, aa ikiz kardeşler bir daha geldi.
Evet. Ne oluyor lan burada? Hiç bakmamanız gereken görüntülere maruz kalıyorsunuz. Biz bu Japon abiyiz ya. Bu şey bu şeye benziyor.
Buraya bakalım.
Ready Player One'da bir tane karakter verdi. İsmini şimdi e, e, hatırlayamadım. E, o karakterin aynısı. Japon abi diyelim biz buna. Japon abi.
Japon abi ama Uğur Böceği'nde bir tane karakter var, ona da benzemiş.
Hı hı.
Çünkü o
Eda böyle durmadan gönderme yapmayı seviyor arkadaşlar.
çünkü onun saçı da siyah.
Hı hı.
Aa Noel Baba.
Evet Noel Baba. Jingle bells, jingle bells. Ya bir şey diyeceğim. Jingle Bells'ta değiliz ki. Bunun burada ne işi var? Kimse sana değer vermediği için Fall Guys'a katılmaya mı geldin? Seç haritayı seç hadi. Hadi Slime Climb olmasın. Tek ricam Slime Climb olmasın. Geçen turdaki Perfect Match olabilir.
Kuyruk kapmaca. Kuyruk kapmaca.
Olmasın, çok zor o. Ha tamam, pervaneler.
Abi bunda bunda eğlenirsen surat yapmayacak.
İyi tamam. Bunu da oynayalım arkadaşlar. Sonra videomuzu yavaştan bitirelim. Çünkü video çok ıı, uzayacak gibi görünüyor.
Bence de.
Var ya o e, süpürücü olayında ölmesem final kadar gelmiştim.
Aa arkada iskelet var.
Oh vur bana! Çok güzel çok güzel çok iyi.
Hile hile.
Hile değil tam olarak. Uf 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 uf. Çok iyi geldim buraya kadar.
Aa diken de var.
Çekilin çekilin. Oh çok iyi geçtim ha. Kutup ayısı çekil.
Oh! Ne oldu bana? Orada bir şey girdi bana. Tövbe tövbe. Hoppala hoppala. Bir dakika. Şimdi şuradan. Koş koş koş.
Arkadaşlar sizin sizin en sevdiğiniz renk hangisi? Benimkisi pembe.
Of! Uçtum. Dur! No! Ne oluyor arkadaşım? Ne oluyor arkadaşım kardeşim benim?
La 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 li la li la la.
No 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 no.
Düt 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 düt.
Susar mısın? Şimdi koş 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 koş.
Ba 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 ba.
Çekilin! Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da yavaştan sonuna geliyoruz. Eğer video serisi bol like atın, abone olun ve bildirim zilini açın. Bir sonraki videolara kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.